Kastamonu Bozkurt'ta 2 Kasım günü kaybolduktan tam 9 gün sonra cansız bedenlerine ulaşılan HURİYE HELVACI ve oğlu Osman'ın ölümüne dair sır perdesi aralanmaya devam ediyor. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu olayda yeni bir gelişme yaşandı. Anne ile oğlunun cansız bedenlerinin bulunduğu ormanlık alana yerleştirilen fotokapanlardan elde edilen görüntüler ilk kez ortaya çıktı. Görüntülerde Küçük Osman'ın bulunduğu dere yatağı çevresinde dolaşan kuzgunların hareketleri dikkat çekiyor. Yetkililer anne Huriye Helvacı'nın cansız bedenine ulaşılmasında bu kuzgunların büyük rol oynadığını açıkladı. Olayın yaşandığı Bozkurt'a bağlı Köseali Köyü yakınlarındaki ormanlık bölgeye arama çalışmalarının 9. gününde yeniden girilmişti. Ekipler Küçük Osman'ın cansız bedenini dere yatağında hemen yanında da çocuk eşyalarıyla birlikte bulmuştu. Ancak arama ekipleri burada durmadı. Osman'ın bulunduğu noktadan yaklaşık 200 metre yukarıda şelale yakınında ise anne Huriye Helvacı'nın cansız bedeniyle karşılaşıldı. Olay yerinde yapılan ilk incelemede kadının vücut bütünlüğünün korunduğu, üzerinde kıyafet bulunmadığı ve herhangi bir darp izine rastlanmadığı tespit edilmişti. Ancak şimdi ortaya çıkan fotokapan görüntüleri o ormanda neler yaşandığına dair yeni ipuçları sundu. Görüntülerde özellikle olayın gerçekleştiği tahmin edilen 2-3 Kasım tarihleri arasında bölgede sık sık kuzgunların hareket ettiği görülüyor. Arama ekipleri bu kuşların toplandığı noktanın dikkat çekmesi üzerine o bölgeye yönelmiş ve sonunda anne Huriye Helvacı'nın cansız bedenine ulaşılmıştı. Yani deyim yerindeyse doğa olayın çözümünde ekiplere rehberlik etmişti. Edinilen bilgilere göre foto kapan kayıtları ormanlık alanın hem güvenlik hem de yaban hayatı incelemesi amacıyla bölgeye önceden yerleştirilmişti. Olay sonrası tüm kayıtlar incelemeye alınırken anne ve oğlun kaybolduğu dönemde bölgedeki hareketlilik dakikalarca analiz edildi. Görüntülerde ne Huriye Helvacı ne de Küçük Osman'ın yansıması görülmese de özellikle kuzgunların olağan dışı toplanma davranışı ekiplerin dikkatini çekti. Uzmanlara göre kuzgunlar genellikle bölgedeki canlı ölümlerine tepki vererek topluca hareket ediyor. İşte bu detay arama ekiplerini tam isabetli bir noktaya yönlendirdi. Kastamonu Valiliğinden yapılan açıklamada olayın çözülmesinde doğa ve hayvanların davranışlarının biçimleri ve önemli bir ipucu olmuştur. Arama çalışmalarında kuzgunların yoğunlaştığı alanda yapılan incelemeler sonucu anneye ait cansız beden bulunmuştur denildi. Öte yandan anne ile oğlunun nasıl ve neden o bölgeye gittiği hala belirsizliğini koruyor. Adli Tıp Kurumu'ndan gelen ön raporda Küçük Osman'ın yüksekten düşme sonucu öldüğü, belinde kırıklar tespit edildiği açıklanmıştı. Anne Huriye Helvacı'nın ise çıplak halde bulunduğu ancak herhangi bir cinsel saldırı bulgusuna rastlanmadığı, ölüm nedeninin hipotermi olduğu belirtilmişti. Bu durum Huriye Helvacı'nın düşme sonrası bilincini kaybetmiş olabileceği ya da soğuk hava nedeniyle hayatını kaybettiği ihtimalini güçlendiriyor. Ancak kamuoyunun aklındaki en büyük soru hala cevapsız. Huriye Helvacı ve oğlu Osman o ormana neden gitti? Kadının üzerinde kıyafetlerin olmaması ne anlama geliyor? Ve anne oğul orada neyle karşılaştı? Olayla ilgili gözaltı kararı olmamasına rağmen Soruşturmanın halen çok yönlü sürdüğü öğrenildi. Bu arada Müge Anlı ile Tatlı Sert programında olayın fotokapan görüntüleri gündeme taşındı. Müge Anlı, o kuzgunlar olmasaydı belki Huriye Helvacı'nın cansız bedeni haftalarca bulunamayacaktı. Bu görüntülerde doğanın bile bu acı olaya sessiz kalmadığını görüyoruz ifadelerini kullandı. Kastamonu Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili incelemelerini derinleştirirken cep telefonu sinyallerinin de yeniden değerlendirildiği öğrenildi. Huriye Helvacı'nın telefonu kaybolduğu günlerde 3 kez sinyal vermiş, yaklaşık 30 saniye açık kalmıştı. O kısa süre içinde herhangi bir arama veya mesajlaşma kaydı bulunamamıştı. Şimdi o sinyallerin verildiği nokta fotokapan kayıtlarının alındığı alanlarla karşılaştırılıyor. Bozkurt halkı ise olayın aydınlanmasını bekliyor. İlçede günlerdir süren sessizliği yalnızca taziyeye gelen komşuların duaları bozuyor. Küçük Osman'ın kreşteki son görüntüsü yeniden gündeme gelirken bu kadar küçük bir ormana nasıl gitti? Annesi neden oradaydı soruları yankılanıyor. Şimdi herkes fotokapanlardan elde edilen yeni görüntülerin ve telefon sinyali analizlerinin bu gizemli ölümü çözmede kilit rol oynayacağını düşündürüyor. Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ın sır dolu kayboluşu, anne oğlun cansız bedenlerine kuzgunlar sayesinde ulaşılmasıyla birlikte Türkiye'nin hafızasına kazındı. Ormanda yankılanan sessizliği bozan kuzgun sesleri adeta bu trajedinin tanığı oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.